Herkese merhaba arkadaşlar, ben bu arkadaşlar sizlerle birlikte Roblox gerçek Roblox ondan sonra başta çekeriz, onu göstereceğim. Şimdi hemen göstereyim. Arkadaşlar hemen takıma geldi tabii, biraz artık oyunda öğreteyim. Arkadaşlar oyun güzel. Yani çok grafik, grafikler var. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şunla ilk önce oynamaya başlayanlar için oyunu öğreteyim. Şimdi arkadaşlar zaten bu normal. Bununla vurduğumuzda şey yapıyoruz. Gol sevinci de böyle. Eskiden bot kaleciler bütün şutları kurtarıyordu. Şimdi artık kalecilere yeni animasyonlar eklendiği için artık hepsini kurtaramıyorlar. İşleri çok zor. Yani bot kaleci olması artık çok iyi yani karşı takımlar için. Pasa basınca da adama pas veriyoruz. Burada ele basınca da şey yapıyoruz. Head'e basınca da şöyle kafayla şey atıyoruz. Zaten ben mesela bir kafayla şey atayım. Tabii ilk önce kafayla şey yapmak için onu şimdi onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada lobyası var. Burada loba bastık. Çekemedim kafayla. Şu lobda da yükseğe atıyor gördüğünüz gibi. Kafayla çekecektim ama topu tuttum. Dribble'la da çalım yapıyorsunuz. Tabii bu çalım size bedava olarak vermeyecek. Legendary bu. Ben bunu sandıktan aldım. Mesela şu Gold krampon. Ben oyunun en iyi kramponuna sahibim. Ve oyunun en iyi çalımına sahibim gördüğünüz gibi. Yani oyunun en iyi çalımlarından biri Legendary çalıma birine sahibim. Çok iyi şeylerim var. Tek aksesuarlardan eksiğim var. Onu da top hat bunu alacağım. Uğraşmadım arkadaşlar. Gold kramponuydu şeyiydi. Bir de arkadaşlar ben şuna çok uğraştım. Dribbles yani altı yüz altını açmak. Bana çok şey çıktı arkadaşlar yani. Hemen şunun inventörümü de göstereyim. Galaxy var. Dark Purple'ım var. Ice var. Red var. Black var. Water var. Dark Purple var. Gold var işte. En iyi krampona sahibim. Bundan daha da en iyi krampon yok. Renk, rengimi de çok iyi yaptım arkadaşlar. Şöyle görünüyor. Şimdi oyunun nasıl bir de çalımları göstereceğim. Gol atma taktiklerini göstereceğim. Şimdi size tabii oyun ücretsiz çalım verecek. Spin dönme çalımı. O çalım da iyi ama biraz da çok kötü o çalım arkadaşlar. Ama yine size göre de iyi olabilir. Yine de iyi arkadaşlar. Çok da kötü değil. Şimdi arkadaşlar röveşata çekmek için ilk öncelikle şurada göstereyim ya da kalede sonra gösteririm. Buradan loba basıyoruz. Allah şöyle görüntü bu röveşatayı çekiyor. Peki ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle loba bastık ya. Nişan alma ve head tuşuna basıyorsunuz.
Bakın. Şunun nişan alma tuşu var. Gördünüz mü? Buna basıyorsunuz ve orada head tuşu var. Ona aynı anda basmanız lazım. Ama aynı anda basınca olmayacak arkadaşlar. Mesela diyelim şu an bir deneyeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Basmadan direkt diyelim topu e, topu birisine aldınız. Koşuyorsunuz koşuyorsunuz kaleye şuradan ya da şuradan röveşte çekeceksiniz. Loba basıyorsunuz hemen şuradan şuraya basılı tutmanız lazım. Buraya nişan alma tuşuna basılı tutuyorsunuz. Ondan sonra head'e basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle basılı tut ve gözü bir röveşte çıkıyor. Ama eğer arkadaşlar şöyle yapsanız mesela aynı anda tıklarsanız head'e head oluyor gördüğünüz gibi yani. Head'le kafayla şut çekmiş oluyorsunuz. Şimdi mesela loba bastım. Buna basılı tuttum. Hop gördüğünüz gibi röveşteyi çekiyor. Öyle yapmayın arkadaşlar. Böyle oluyor yani. Nişan alma tuşuna basılı tutacaksınız havaya attıktan sonra ondan sonra e, top gelirken de head'e basacaksınız, röveştayı çekiyor. Şimdi kalede deneyelim. Bakın gördüğünüz gibi röveştayla gol attık. Çok kolay bir şekilde. Sakın öyle yapmayın arkadaşlar. Öyle direkt şey oluyor. Aynı anda tıklarsanız olmuyor arkadaşlar. Baş parmağınızla şeye basılı tutun nişan alma e, tuşuna. Ondan sonra tam top gelirken de head'e basın, röveşatayı çekiyor arkadaşlar. Şurada da göstereyim. Aynı şekilde şuna basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi komple röveşatayı çekiyor. Hop çek. Hop. Ah be, vuramadık. Çok uzaktaydı. Gördüğünüz gibi röveşatayı çekiyor. Bazıları telefonda olmuyor demiş. Ben telefondan gösteriyorum. Bir dakika dur, yanlış yaptık. Şöyle at. Heh, gördüğünüz gibi röveşatayı çekiyoruz. Şimdi kafayla bir şut atalım. Hop. Hop. Ah be, neyse tamam. Ben röveşata çekeceğim. Ah be. Ya bot kaleciler de röveşatayı kurtarma ihtimali yüzde yüz oluyor ara sıra. Tekrar söylüyorum. İlk önce şuradaki tuşa basılı tutuyoruz. Yani topu vurduğumuz tuşa, nişan alma tuşuna basılı tutuyoruz. Ondan sonra da e, top gelirken head'e basıyoruz ve gördüğünüz gibi çok iyi bir şekilde röveşatayı atıyor. Dur anne dur anne dur. Yani arkadaşlar oyun güzel yani oyunun şeyi iyi yani iyi yapılmış oyun. Şöyle basılı tut ve gözü röveşatayı çekiyor. Kendi kaleme şut çekiyor. Yani anlattığım gibi şuradaki topa basılı tutuyorsunuz. Nişan alma tuşuna, ondan sonra head'e basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yani şöyle arkadaşlar. Bastık. Ondan sonra ardından head'e basıyorsunuz. Top gelirken röveşatayı çekiyor. Şöyle bir atalım. Atamadık.
Hoppa! Telefondan çekilmi çekilebiliyor arkadaşlar. Ben telefondan gösteriyorum özbe. Şu an iPhone'dan gösteriyorum. Android'lerde oluyor. Wow. Şimdi çalımları göstereyim sizlere. Tabii ki önce süreyi uzatmam lazım. Bu kadar yapalım. yirmi bir dakika oldu. Tabii aynısı olmayacak. yirmi bir dakika oldu. Çok iyi yani şu an. Göstermek için zaman var. Şimdi arkadaşlar sizin e, gol atma taktik yapmanız için ilk önce bir çalıma ihtiyacınız var yani. Ama tabii oyun zaten size bedava çalım veriyor. Ben de bu oyunu iyi oynadığım için gördüğünüz gibi oyunda üç yüz gol, üç yüz golüm var oyunda. Gördüğünüz gibi oyunda ben üç yüz gole sahibim. yetmiş altı asistim var. yüz dokuz kere kalecilikte kurtarmışım yani. Kaleciliğe fazla girmediğim için az. Ama yine de yüz yani iyi, üç yüz gole sahibim arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi röveşatayı çektik. Ara sıra tutuyorsunuz arkadaşlar tam nişan almadığınızda. Au. Şimdi arkadaşlar hemen göstereyim. İlk önce çalıma ihtiyacınız var az önce dediğim gibi. Tabi spin çalımı da uygun olur mu yani? Çalımım yok işte. Şöyle bedava oyun bedava verdiği spin yani dönme çalımı uygun olur mu? O da uygun olur arkadaşlar. Bir çalımınız olsun yeter yani, tabi olacak. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle önden e, top almayalar karşı çalımları ve oradan golü nasıl atma gol taktiklerini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar diyelim önden birisi saldırdı. Önden saldırdığı an hemen tam topu alacakken şöyle hop koşmaya açıyorsunuz. Hop şöyle yapıyorsunuz. Ondan sonra orada miss yazacak, yani çalımlandın yazacak. Ondan sonra hızlıca adam gelmeden golü atıyorsunuz. Gözüme kanıtlı golü hemen attık gördüğünüz gibi. Ama orada topu aldınız ya, adam oradan hızlıca gelip size kayıp topu alabilir. Bu yüzden hızlıca hemen nişan alıp vurmanız lazım. Yoksa adam sizden topu alır. Haberiniz olsun. Şimdi arkadan şeylere karşı göstereceğim. Bu çok oluyor arkadaşlar. Arkadan geliyorlar. Ondan sonra topu kişilerden alıyorlar. Gol atamıyorlar. Yani bu biraz zor olur. İlk öncelikle şurayı biraz büyütmeniz lazım. Tabi arkayı görmek için şöyle yaparsanız diyelim şöyle gözükmüyor gördüğünüz gibi. Arkayı görmek için şöyle büyütmeniz lazım. Biraz biraz şu kadar. Şu kadar büyütebilirsiniz aynen. Arkadan gelecek çalımlar ise diyelim sizden başladı top, gol yediniz diyelim. Hadi Allah korusun. Gol yediniz. Top sizden başlayacak. Topu aldınız siz. Siz topu aldınız. Arkadan biz size diyelim arkaya geçti adam. Adam arkadan size saldırmaya çalıştı. Hemen şuradan dribble'a basıyorsunuz. Ondan sonra buradan nişan alıyorsunuz. Olmadı çünkü bot kaleci olduğu için. Uzaktan vurmayın arkadaşlar. İyice yakınına gelin. Atın, gördüğünüz gibi yakından e, atıyor. Şu sesi kısayım. Sesi geliyor. Benim sesimden daha da fazla geliyor olabilir.
Gördüğünüz gibi çok iyi goller atabilirsiniz. Tabi hızlıca o kaleye hemen yakınlaşıp çok fazla dibine kadar gelmeyin. Yoksa bot kaleci ise bot kaleci direkt açılıyor arkadaşlar. Topu sizden alıyor. Topu sizden almıyor aslında. Size böyle e, açılıyor. Ondan sonra top sizden gidiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Pasta da şimdi pas verme taktiklerini göstereyim. Şimdi diyelim arkadan sağdan soldan şuraya, şimdi siz şuradasınız. Topu aldınız, şuraya geldiniz. Oradan nişan alıp şuraya atacaksınız diyelim kaleye. Şimdi siz de geldiniz. Sağdan şuradan bakın göstereyim alana. Şuradan adam geliyor. Bir de şuradan, yani sağdan soldan adam geliyor. Bir iki tane. Oradan hemen nasıl adam da size E sağlıyor pas ver diye. Ondan sonra hemen hızlıca şöyle çalımlıyorsunuz adamı, diyelim önden gelecek. Hop şöyle dönüyorsunuz, çalımlıyorsunuz. Ondan sonra pas atıyorsunuz. Adam da alıyor topu. Ondan sonra adam atıyor, asist yapmış oluyorsunuz yani. Bu şekilde şimdi gol taktiklerini göstereyim. Gol taktikleri de aynı pas taktikleri veya şey, az önce biz neyi gösterdik? Çalım taktiklerini gösterdik. Eh, onun gibi aynı. Çalım taktikleri oyunda çok önemli arkadaşlar. Gol taktikleri, çalım taktikleri önemli. Asistlerin de önemi var oyunda. Oyunu iyi oynamanızın da önemi var. Bir de son bir de şey daha göstereceğim arkadaşlar. Oyunu nasıl pro oynarız işte. Oyunu nasıl kaybetmeyiz. Onu göstereceğim bir de sonunda. Röveşatayla gol attık gördüğünüz gibi. Tabii bu gol taktikleri e, şeyde geçerli olacak. Şimdi biz asisti gösterdik. Çalım taktiklerini gösterdik. Ee, şimdi bunu bakın arkadaşlar, baştan sona her şeyi gösterdim. Oyun nasıl oynanır, tuşları, her şeyi gösterdim arkadaşlar. Baştan sona her şeyi gösteriyorum. O yüzden bir like'ınızı alırım yani. Bakın baştan sona her şeyi gösterdim. Full video yani. Baştan sona daha da fazla bunu bölümlere katmayayım diye tam bölüm olarak yaptım. Full video diye başlıkta da görebilirsiniz zaten. Hemen arkadaşlar şimdi gol atma taktiklerini göstereceğim. Gol atma taktikleri röveşata dahil olacak e, gol atma taktiklerinde. Çünkü röveşata çekmeniz önemli. O yüzden gösterdim röveşata nasıl çekilir diye zaten. Şuradan atıyorsunuz. Şimdi biraz bir gol atalım. Ondan sonra gol atma taktiklerini göstereceğim. Hop. Şimdi diyelim gol yediniz. Rakibe iyice sinirlendiniz. Top, top sizden başlayacak. Topu aldınız. Ondan sonra koşuyorsunuz koşuyorsunuz. Az önce gösterdiğim gibi yani çalım taktik, bu göstereceğim taktikler çalım taktikleriyle birlikte olacak. Bu yüzden hemen koşuyorsunuz koşuyorsunuz. Hop adam size tam kayacakken hop dribble'a basıyorsunuz. Ondan sonra koşuyorsunuz koşuyorsunuz. Ee, nişan alıyorsunuz hızlı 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 şöyle rakibi şaşırtıyorsunuz kaleciyi. Arkadan gelecek şeyleri kontrol ediyorsunuz. Hızlıca atıyorsunuz yani kaleciyi şaşırtıyorsunuz. Bot kaleci olduğu için biraz bir de yakından attığım için tuttu maalesef.
Az önce dediğim gibi yani çalım taktikleriyle birlikte olacak demiştim. Ondan sonra aynı çalım taktiğini gösterdiğim gibi hemen şuradan koşuyorsunuz. Dribble'a basıyorsunuz adam tam kaymayacakken. Ondan sonra hemen nişan alıyorsunuz. Arkadan adam size kaymadan hemen kaleciyi şaşırtıyorsunuz. Kaleciyi şaşırtma taktiği bu arkadaşlar. Ama nedense gol atamıyorum. Çünkü yakından çektim. Ondan sonra hemen şöyle şöyle kaleciyi şaşırtıyorsunuz. Şaşırtıyorsunuz. Şöyle şöyle hızlı hızlı şaşırtıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi kanıtlı gol atıyoruz. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok iyi. Gördüğünüz gibi. İkinci gol taktiğini bulmam lazım abi. İkinci gol taktiği ne olabilir? Ben şimdi bir tanesini gösterdim. Diğerlerini unuttum arkadaşlar. Şimdi e, e, asist gol taktikleri. Aynen asist gol taktiklerini göstereyim. Şimdi diyelim arkadaşınıza arkadaşınız diyelim size pas. Şimdi arkadaşınızı sağ, az önce asist şeylerinden de şey yaptık. Şimdi size asist geldiğinde ne yapacaksınız? Gol taktikleri içinde geçerli bu. Onu göstereceğim. Şimdi gol taktiklerini gösterdim. Bir tane gol taktiği var. O da rakibi şaşırtmak. Ay kaleciyi şaşırtmak veya e, kaleci veya e, güçlü kramponlar almak. Şimdi aklıma geldi. Veya güçlü kramponlar almak. Güçlü krampon alırsanız kalecinin işi zor olur. Haberiniz olsun. Rare kramponlarda da işi zorlaşır. Haberiniz işi de biraz da olsa zorlaşır. Haberiniz olsun o galaksi krampon gibi. Şimdi hemen şunu gösterecektik. Size asist gelince onu göstereceğim. Tabii bu gol taktikleri içinde geçerli olacak. Bunu hiçbir videoda göremezsiniz yani arkadaşlar diyelim. Eee Full video gerçek sokak futbolu nasıl oynanılır? Bütün taktikleri yani nasıl oynanılır? Bunu hiçbir videoda göremezsiniz. Görürsünüz ama full versiyonunu göremezsiniz. Ben hepsini gösterdim. Bu yüzden videoyu teker teker izleyin. Yani hiçbir videoda göremezsiniz. Bu videoya on like bekliyorum. Şurayı çekelim. Bakın göz bir röveşatayı da gösterdim. Hop röveşata çek. Hop, şöyle çektik. Şu bir tane gol atalım, atamadık. Biraz röveşata çekelim, sohbet edelim. Yoruldum çünkü, biraz dinlenelim, ondan sonra başlayacağız. Hop şöyle başta. Şimdi hemen başlayalım. Biz çok uzatmayalım. Zaten videonun amacı bu. Şimdi size asist geldiğinde ne yapmalısınız? Şimdi diyelim takım arkadaşınız şurada sıkıştırıldı. Aynı benim gösterdiğim gibi sağdan, soldan, arkadan falan sıkıştırıldı. Ee, size asist yaptı. Ama arkadan, önden oradaki kişiler de harekete geçiyor diyelim.
O an ne yapmalıyız? Şimdi arkadaşlar, o an ne yapmalıyız? Sorusuna cevap olarak çalım taktikleriyle birlikte olacak. Çalım taktiklerinde gösterdiğim gibi yine aynı. Şöyle dribble'a basıyorsunuz yani çalım taktikleriyle. Arkayı, arkayı kontrol etmeyin sakın. Arkanıza bile bakmadan kaleciyi hemen şaşırtıyorsunuz gol taktiklerinde gösterdiğim gibi. Ee, ondan sonra vuruyorsunuz ve gol oluyor gördüğünüz gibi. Tam, tabii hızlı nişan alıp iki kere şöyle yapıp hemen hızlıca vuruyorsunuz. Gol oldu olmadı. Gördüğünüz gibi yaptık, gösterdik asisti ve o kişi, siz gol atıyorsunuz, o kişi de asist yapmış oluyor. Asist bir altın veriyor yani o kadar da fazla altın vermiyor. Bir tane gol beş altın veriyor. Ee, <coughs> kazanma kazanıcı on altın veriyor. Ee, kaybedince beş altın veriyor. Şimdi şöyle de yapabilirsiniz. Gol atma taktiklerinde. Gol atma taktikleri hala isteyenler için işte ben bu zor olabilir bunlar, işte en iyi krampona ihtiyacım var, kaleciyi falan böyle şey yapamam ben yeniyim falan diyenler için hemen neydi lan o? Beynim karman çorman oldu, bir dakika. Şimdi onu göstereceğim. İşte ben şöyle böyle yapamam. Kaleciyi al ben yeniyim işte şöyle böyle kaleciyi şaşırtamam. Hemen atamam. Anlayamam falan. Bunlar için göstereyim hemen. Şimdi arkadaşlar neydi? <coughs> Bir dakika. Neydi ya? Unuttum abi. Neydi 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 neydi? Heh, anladım. Şimdi diyelim sizi yine az önce gösterdiğim gibi sağdan soldan sıkıştırdılar. Şöyle yapıyorsunuz. Şuna basıyorsunuz. Topu alıyorsunuz. Şöyle şöyle iyice yapıyor. Kaleden de çok uzaktasınız diyelim. Koşmayı açıyorsunuz. Koşmayı tasarruflu kullanın yani. Bir koşun bir koşmayın, bir koşun bir koşmayın. Şöyle şöyle yapıyorsunuz. Yani <coughs> koşma burada sizi önemli yerde taşıyacak. Bu yüzden koşmayı bu taktikte <coughs> ee, bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya kaleden diyelim uzaksınız. Hatta ben biraz uzaklaşayım. Uzaksınız diyelim. Rakip sık sıkıştırdı. Asist yapacak yer yok diyelim. Asist yapamazsınız. Takım arkadaşınız uzakta veya takım arkadaşınızın önünü de kesmiş diyelim. Asist yapmanızı engelleyecek bir kişi. Asist yapamıyorsunuz. O köşeye sıkıştırdınız yani. Her şey size bağlı diyelim. Ondan sonra şöyle şöyle ya hafif hafif atıyorsunuz. Bir dakika olmadı. Kaleci pas ver. Verdi.
Kaleden uzaklaşayım iyice. Koşma iyi, iyice olacak. Ee, şöyle basıyorsunuz. Topu hemen alıyorsunuz. Koşmayı kapata kapata yapacaksınız bunu. Koşma sizden önemli. Kaleye doğru şöyle şöyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Abi olmadı. Yavaş yavaş atıyorsunuz topu, tamam mı? Kaleci gelme, kaleci gelme. Hop. Kaleye doğru hemen yavaş yavaş gidiyorsunuz. İşte biz gideceğiz şimdi. Yavaş yavaş gideceğiz. Ee, arkadan tabii bizi sıkıştırırlar. Topu alırlar diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar e, bunu çalımınız var yani. Çalım taktiklerini göstermiştim ben. Çalım taktikleri gibi aynen yavaş yavaş atacağınız için yine aynı çalımlara basıyorsunuz. Kaleye iyice yakınlaştığınız zaman artık tasarruflu kullandığınız koşuyu sonuna kadar tam e, bitene kadar kullanıyorsunuz. Kaleye iyice koşuyorsunuz. Ondan sonra buradan nişan alıyorsunuz ve gördüğünüz gibi golü atıyoruz. Son olarak pro olmayı göstereceğim. Oyunu nasıl pro oynarız abi bak. Bütün taktikler gösterdim. Anne dur.
Öbür odaya git.
Anne dur.
Öbür odaya git.
Tamam.
Anneni arayayım da gidelim hadi.
Tamam. Tamam. Anne dur. Video anne dur. Video çekiyorum.
Niye? Seni burada olduğunu bilmesinler kuş.
Ne?
Okulda sanıyorlar seni kuş.
Ne?
Seni okulda sanıyorlar. Annenden arıyorum ben.
Anne okul? Okul yok ki bugün.
Lan
Anne dur, videodayım.
sen e, küçük odaya git.
Anne dur, videodayım.
Git küçük odaya.
Anne videodayım.
Küçük odaya.
Tamam. Size arkadaşlar hemen pro olma taktiğini göstereyim. Hı, bugün okul yok lan. Allah Allah. Acaba bugün okul mu vardı? Ha, yarım gün diyor. Ben gitmedim yarım gün diye. Onun için yani niye gitmedin, niye şey yapmasınlar diye. Ben yarım gün ya bir yarım gün zaten ben niye gideyim? Gitmedim yani bu yüzden. Onu diyormuş annem. Ben de diyorum niye böyle diyor. Şimdi pro olma taktiği zor. Çok zor olacak bu. Diğer taktikler için acımaz bu taktik. Diğer taktiklerden acımasız bir taktik bu. Pro olma taktiği. Şimdi çok iyi oynamanız lazım. Çok iyi şeylere sahip olmanız lazım oyunda. Çok iyi şeylere sahip olmanız lazım. Bütün taktikleri gösterdim. Bütün o taktiklerle anca yapacaksınız. <coughs> İyi eşyalar sahip olacaksınız. Birincisi krampon. Kramponunuz ya gold krampon olacak ya da rare <coughs> krampon geçerli değil. Gold krampon illa olacak. İki legendary çalımınız olması lazım.
Bunlar olmazsa pro olamazsınız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şuradan koşuyorsunuz koşuyorsunuz, pro olma taktiğini hemen gösteriyorum. Gold Cramp artık sizin, ben sizi eğittim diyelim. Gold kramponunuz var, bu çalımlarla artık çalım taktikleri eğittim. Diyelim gol taktiği işte bunu şeyler diyelim artık öğrettim. Artık sizin gold kramponunuz falan var, çalımınız var. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Rakip sizi sıkıştırdı. Aynı şekilde şöyle dönüyorsunuz, dönüyorsunuz, dönüyorsunuz. Hop dribble basıyorsunuz. Hazırlıyorsunuz. Hızlı bir şekilde gol atıyoruz. Pro olma taktiği bu işte arkadaşlar. Pro, pro, pro'dur arkadaşlar. <laughs> Ee, onu uydurdum bu arada. Hmm. Oğlum yanlışlıkla head'e basmış. Pot. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde pro olabilirsiniz. Dün bu arada üç yüz gol oldum abi. üç yüz gol çok iyi. Yakında bin gol de yaparım. Yani pro olma taktiği için yani tabi gold krampona ihtiyacımız var. Şimdi diyeceksiniz ki gold kramponu nasıl alalım? Pro olma taktiği çok saçma demeyin. Saçma değil tabii ki de. Ee, o gösterdiğim çalım taktiği, gol taktiği, bu şekillerle altın kasacaksınız zaten. Ben size güveniyorum, yaparsınız. Oyunu nasıl oynayabileceğinizi de gösterdim. Kafa şutlarını da gösterdim. Röveşatayı da gösterdim. Bu şekilde iyi altın kasarsınız yani. Röveşata da önemli bir şey yani. O yüzden gösterdim röveşata nasıl çekilir. Bilgisayar kullanmıyorum ben. Bu yüzden telefondan gösterdim. Zaten çoğu kişi telefondan yapamıyor. Bu yüzden telefondan göstereyim dedim. Gözlü bir röveşatayla da golü attık. Çok kolay bir röveşatayla gol atmak. Zor falan demeyin. Topu tutmak bile çok kolay yani. Ben şu gitsin. Heh. on beş tane gol attık. Oğlum video sürene video süreli on beş şey oldu. Bu şekilde arkadaşlar siz de iyice şey yapabilirsiniz. Biraz daha süreyi uzatacağım. Zaten bitecek, yüz yapalım. Oo, bir dakikaya düştü süre. Daha da şey yaptı. sıfır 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 bir sıfır bir. Oha, elli dakika yaptık. Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar yani bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de bu kadardı arkadaşlar. Bayağı uzun oldu video. on yedi tane gol attık. yirmi gol yapalım. Kapatayım videoyu. Röveştayla yirmi gol yapacağım. Yani böylelikle iyice gold krampon olabilirsiniz. Pro olma taktiği biraz zor fakat çalım taktiğiydi, şeyiydi, röveşataydı, kafa vurma taktiklerini, oyun nasıl oynanacağını gösterdim zaten.
Video yararı olacak. Biliyorum yaparsınız siz. Aynı benim gibi pro olursunuz. Pro olursunuz. Ben size güveniyorum. Oyuna yeni başlayanlar veya krampona hiç sahip olmayanlar. Ben size güveniyorum. Ee, siz yaparsınız yani. Şimdi kendinize güvenmeyeceksiniz işte. Güvenin arkadaşlar kendinize oyunda. Ben tabii bu gö- gösterdiğim taktiklerle zaten. Ben de böyle. Ben de eskiden sizin gibiydim. Water kramponu çok iyi zannediyordum <laughs> arkadaşlar. Ciddi ciddi. Eskiden ben de öyleydim. Water şu krampon var ya, çok iyi zannediyordum. Vallahi eskiden öyleydim. Artık ama şimdi oyunun en iyi kramponuna ve oyunun en iyi çalımlardan birisine sahipim yani şu an. Bu son golü de röveşatayla atacağım. yirmi gol yapacağız. Kapatayım. Yani artık videoyu kapatacağız. Çok uzun oldu video. Evet, hala kayıttayız. Ben de korktum acaba yanlışlıkla videoyu mu açmadım diye yani her şey kayıtta olmazsa. Şu golü röveşatayla. Uf tamam, röveşata golümüzü attık. Gol tekrarını izleyeyim. Oyun harbi çok iyi. Maç gerçek maç gibi adam adı gibi gerçekçi sokak futbolu gerçekten bak. Gol tekrarını bile veriyor adamlar. Helal olsun ya. Oyuna bayağı uğraşmışlar ama Robux'lu. Şimdi oyunu tanıtayım sizlere. Ondan sonra videoyu kapatayım. Özel serverlarda adminlik geliyor. Shop bölümü var. Her oyunda olduğu gibi. Dribbles yani çalım e, kutuları var. Common, Uncommon, Rare, Legendary gibi şeyler var. Aynı yine oyunlar gibi. Kramponlar var yine futbol oyunu olduğu için şey oyuna yeni bir kutu geliyor. Güncellemelerden haberdar olmak için beni izleyebilirsiniz yani. Gerçek sokak futbolu çok çekeceğim arkadaşlar. Yeni bir kutu geliyor oyuna. Haberiniz olsun. Ve büyük ihtimal yeni gelecek. Güncellemede kutu gelecek. Oyunu oynayın. Oyun mük. Yani çok iyi gördüğünüz gibi. Oyunda yedi versus yedi modlar da var. Tabii her oyunda olduğu gibi Robux'lu şeyler de var. Normal yani oyuna adam çok uğraşmış. Ama gerçekten çok fazla Robux'lu şey var. Gol sevinçlerini V I P eklemiş oyuna. Gol sevinçleri Robux'lu. Ama adam bayağı uğraşmış yani. Haklı. Siz de biliyorsunuzdur. Haklı. Bu kadar çok Robux'lu şeyler eklemesi haklı. Oyun yapımcısı da zeki bir adam gözü buraya şeyler falan eklemiş. Çok uğraşmış buraya. Büyük ihtimalle bunu Toolbox'tan almamıştır. Kendisi yapmıştır. Yani çoğunu buradan yedi ve yedi modu yapabilirsiniz. Maalesef yedi ve yedi bu e, bunları gösteremeyeceğim. Bu Private'da şey yani maalesef olmuyor. yedi ve yedi. Onu anca pro olma taktiklerimle gireceksiniz public serverlarda diğer insanlarla, ama dört versus dört modda oynayın biraz. Ondan sonra yedi versus yedi moda başlarsınız. Ben ben artık yedi versus yedi moda başladım. Çünkü artık oyunun en iyi kramponuna sahibim. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Oyunun yeni, oyunun yani en iyi kramponuna sahibim. Oyunun en iyi çalımlardan birisine sahibim. Yani arkadaşlar, anne şunun sesini kısar mısın?
Yani arkadaşlar, oyunun en iyi çalımına sahibim. Yani artık gold krampona sahibim. Oyunun en iyi kramponuna sahibim. yedi versus yedi moda başlamam gerek. Zaten çoktan da başladım artık yedi versus yedi bona. Beni yani dört versus modda bulmanız biraz zor. Level kırk iki oldum. Level yüz yapar mıyız? Yani çok fazla Robux'lu şey var. Admin paneli var gördüğünüz gibi. Vay, bunlar var işte arkadaşlar. Timer, kick off. Tabi bunlar özel serverlarda oluyor. Buradan ee, diyelim maça girmediniz. O bir gerçekten gerçekçi yapmışlar adamlar. Maçı da buradan izleyebiliyorsunuz. Spectate'e basıp. Diyelim maça girmediniz. Maçı yoruldunuz diyelim. Maça girmeyeceksiniz. Maçı oradan izleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Umarım yarar olmuştur. Zaten yararı olacak. Ben size güveniyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.